Herkese merhabalar. Neredeyiz bugün? Bugün Demirtaş Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlerle birlikte Mudanya'dayız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kayapa Mahallesi'ne geldik. Ak Yükselen İnşaat'ın Yükselen Park Hürriyet Projesi'ni gezeceğiz. İkon on altı projesini geziyoruz. Bugün Kayapa'dayız. Paris İnşaat'a ait Kayapa konaklarını geziyoruz. Bugün Bursa İnegöl'deyiz. Mobilya fuarını gezmeye geldik. Nilüfer Ataevler'deyiz. Kentsel dönüşüm projesi olan Çelebi Ala projesini geziyoruz. Hasan Mahallesi'ndeyiz. Premium Hasan Ağa projesini geziyoruz. Kayapa'da arkamda görmüş olduğunuz üç artı bir villayı gezeceğiz. Sizlerle birlikte Nilüfer Ürünü Mahallesi'ndeyiz. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemile. Bugün sizlerle birlikte Kayapa'da arkamda gördüğünüz dört artı bir villayı gezeceğiz. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim evdeyiz. Sizi bizim evde ağırlayacağız.
Merhabalar. Bugün e, Cem Bey'le birlikte geçtik kameranın karşısına.
Sizler için de bir vlog hazırlayalım dedik. Başlayalım turumuza. Sizlerle bugün uzmanına soruyoruz köşemiz için buluşuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Altınşehir Mahallesi'ndeyiz. Villa iki yüz yirmi iki butik projesini geziyoruz. No kırk sekizdeyiz. Karto proje tasarıma ait iki artı bir villa geziyoruz. Evet, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yeni bir mekanda keşifteyiz.